Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'in afiş çekiminden çok özel görüntüler getirdim. Alya ve Cihan'ın yepyeni görüntülerini sizlere iletiyorum arkadaşlar. İşte sizler için beklenen afiş çekimlerinden özel kareler. Afiş çekiminin yayınlanması ise arkadaşlar herkesin onun yapay zeka olduğunu söylediği için işte sizler için yapay zeka olmadığının kanıtı olan kamera arkası görüntüler. Eğer sizler de Uzak Şehir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.